Sanayi Odası.
Dinlediğiniz podcast bir Ajanda Podcast yapımıdır.
Sanayi Odası Podcast'ten merhaba. Bugünkü yayınımızda Karluna Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Karabağlı'ya kulak vereceğiz. Karabağlı'nın geçtiğimiz hafta gerçekleşen Ege Bölgesi Sanayi Odası Ocak ayı meclis toplantısında yaptığı konuşma önemli mesajlar içeriyordu. Hem sanayicilerin bütünü ve hem de Türkiye'nin ekonomisine yön verenler açısından. 2026'nın Ocak ayını geride bıraktığımız bugünlerde iş dünyasında hemen herkes Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nu konuşuyor. Zira bu yılki Davos, kralın çıplak olduğunun birinci elden ilan edildiği, yaşamakta olduğumuz küresel paradigma değişikliğinin yüksek sesle dile getirildiği, ilan edildiği bir zirve olarak tarihteki yerini aldı. Bu gerçeğe dikkat çeken Karabağlı, yeni normalde küreselleşmenin güç kaybettiğine ve kendi kendine yetebilmenin ayakta kalabilmek adına kritik önemde olduğuna dikkat çekiyor. Mustafa Karabağlı'yı dinliyoruz.
Ocak ayı ortasında biliyorsunuz bir ekonomik zirve gerçekleşti. Zirve gerçekten aslında dünyanın 2026 ve sonrasında ne tarafa doğru gideceğini ve evrileceğini de işaret ediyor hepimize. Globalleşmeden ulus devlet kavramına geri dönüyoruz. Artık global dünya yavaş yavaş sona eriyor. Herkes kendi değerine sahip çıkmaya başladı. Mesela kimse NATO'dan bahsetmedi. Kimse Birleşmiş Milletler'in koruma şemsiyesinden söz etmedi. Herkes varsa yoksa ekonomi, bir miktar dijitalleşme, bir miktar yapay zeka bolca konuşuldu. Ama altı çizilen önemli kavram kendi kendine yetebilmekti. Çünkü dünya kendi kendine yetebilecek noktaya doğru giden ülkelerin hakim olacağı bir unsura doğru ilerliyor. Güçlüler diğerlerinin değerlerine ve onların doğal kaynaklarına göz dikiyor. Maalesef öyle. Herkes güçlü olmaya çalışıyor. Fakat güçlü olabilmek çok da kolay değil. Ve dolayısıyla bu Davos'un bize çizdiği zirveye baktığımızda sanayi artık başka bir anlamının da olduğu ortaya çıkıyor. Yani netice itibariyle sanayiciyle ancak ülkeler gelişecek, ancak ekonomileri güçlendirecekler. Aksi durumda bunu yapmaları pek kolay olmayacak. Sanayi artık büyümenin değil, stratejinin önemli bir parçası. Yani ülkelerin stratejisi olmak zorunda daha iyi. Dolayısıyla güçlü üretim, geniş iç pazar ve bölgesel konuyu ile aslında ülkemiz bir bakıma bu işin potansiyel adaylarından. Ülkemizde KOSGEB verilerine göre konuşuyorum. 416 adet organize sanayi bölgesi var. Bunun da sanırım 16 tanesi İzmir'de bulunmakta. Nereye gideceğiz, ne olacak? Türk sanayisinin bu dönüşüme ihtiyacı var.
Sayın Bakanımız yaklaşık bir 15-20 gün önce bir açıklamayla yeni bir endüstri ve üretim üssü hamlesinden söz etti ve şu ana kadar sahip olduğumuz organize sanayi bölgesi alanının iki katından fazla bir alanda planladıklarının aldırışı. Bu aslında olması gereken ve gerçekten de sanayi vasıtasıyla ülkemizin gelecekte güvenli ve dünyada sözü geçen bir konumda olmasını sağlayacak bir hamle. Ama hızlı davranılması lazım. Ve ayrıca bu hemen hemen sadece neredeyse Orta Anadolu'ya yerleşmiş gibi görünüyor. Batı bölgelerinin de ve Doğu'nun da tabii ki bundan nasibini alması gerektiğini düşünüyorum. Tabii organize sanayi bölgeleri önemli ama organize sanayi bölgelerinin muhakkak ki belirli gerçekleri de sağlıyor olması gerekiyor. Bölgemizdeki bazı organize sanayi bölgeleri bu anlamda örnek hamleler yapıyorlar. Yapmıyor değiller. Ama organize sanayi bölgeleri artık teknolojiyle iç içe geçmiş, eğitim odaklı, inovasyonu içinde barındıran ve bir artık üretim merkezi ve aynı zamanda gelişme merkezi konumunda olmaktadır. Yani sadece fabrika alanları tahsis edildiği alanlardan öte artık bir habitat olması. Ancak gelecek teknolojiyi bununla yakalayabiliriz ve bununla ancak başa çıkabiliriz. Düşüncem bu yönde. Dolayısıyla ihtisaslaşmış OSB'lerin özellikle bu unsurları da barındırdığı takdirde ciddi manada avantajlar getireceğini düşünüyorum. Bu potansiyeli değerlendirmenin bir başka yolu da tabii ki ihtisaslaşmış OSB'lerle beraber maliyet yapısının düşünülmesi ve maliyet avantajı elde edilmesidir. Çünkü aynı habitat içerisinde yer alan gerek eğitim, gerek tedarik iklimindeki avantajlar, gerekse de yetiştiği insan kaynağının bu manada ciddi bir avantaj getireceğini düşünüyorum tüm sektör paydaşları için. Muhakkak ki bu organize sanayi bölgelerinde eğittiğimiz insanları kendi fabrikalarımızda değerlendirirken her organize sanayi bölgesinin de muhakkak bir meslek lisesi ve bir meslek yüksekokulu'yla eşleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ancak bu sayede bu okullarda, fabrikalarımızda ihtiyaç duyduğumuz ve geriye yönelik olarak insan kaynağının gelişmesi ve yetiştirilmesi söz konusu olabilecek. Güçlü sanayi olmazsa güçlü ülkenin ortaya çıkması pek de açıkçası olası değil. Savunma sanayi de bunun bir parçası, yüksek teknoloji de bunun bir parçası ama sanayi varsa gücümüz özellikle önemli bir oranda artacak. Nadir elementler kavgası, işte gümrük duvarları, ortaya çıkan bu Made in Europe, yani Avrupa Birliği malıdır, Avrupa malıdır ibareleri aslında hep bunun pratik hayattaki yansımaları. Bu çok tehlikeli bir durum. Belki bunu takip eden arkadaşlar diyecekler. İnanın eğer Avrupa Birliği malıdır ibaresine Türkiye dahil olamazsa bu beraberinde gümrük birliğinin de tartışılmaya başlandığı bir anlayışı ortaya koyar.
Bu da dolayısıyla çok tehlikeli bir sonuç doğurur. Umuyorum ki inşallah o Avrupa Birliği malı kapsamı içinde olacaktır. Ürettiğimiz ürünler Avrupa menşeli kabul edilecektir. Bu vesileyle ben sanayinin ve yerli üretimin giderek önem kazandığı bu dünyada ki fuar organizasyonunu önermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi bizim ürünlerimizin sergilendiği, tanıtılabildiği bir EBSO Sanayi Fuarı. Bir diğeri ise yine aynı şekilde büyük sanayicilerimizin ham madde ve ara mamulleri sergilendiği EBSO Yerleşme Fuarı. Biz üreteceğiz de bir başka arkadaşımızın, bir başka sanayinin ihtiyaç duyduğu, zaten aramakta olduğu bir ürünü üretmek varken, hazır pazar varken, hazır müşteri var, yapalım, o da alsın, kullansın. Birbirimizi kopyalamayalım, birbirimizi tekrar etmeyelim.
Sanayi Odası Podcast'in bu bölümünde Karluna Yönetim Kurulu Başkanı ve EBSO Meclis Üyesi Mustafa Karabağlı'yı dinledik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.